Değerli izleyicilerimiz, Alanya'daki programımıza hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Alanya bölgesi özellikle biliyorsunuz ki turistik bir merkezimiz ve ilimiz, ilçemiz. Bu bölgede özellikle otellerin çok yoğun bulunduğu bir bölge ve bu bölgede özellikle mutfak ekipmanları, endüstriyel mutfak ekipmanları konusunda uzman bir isimle tanıştıracağım bugün sizleri. Eyüp Beylerle beraberiz. İşletmemizin sahiplerinden olan Eyüp Çetin'den gerekli cevaplarımızı, merak ettiğimiz soruların cevaplarını alacağız. Eyüp Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Bizler de burada sizlerin ve ekibinizin misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk.
Siz de hoş geldiniz.
Öncelikle ne kadar süredir bu işin içerisindesiniz?
Yaklaşık 10 yıldır, 10. yılımız bu yılda. 10 yıldır bu işin içindeyiz.
10 yıldır aslında burası bir aile şirketi değil mi?
Evet, evet.
Ailecek bu işin içindesiniz.
Evet. Evet, doğrudur.
Kaç kişilik bir ekibimiz var?
Yaklaşık 20 kişi.
20 kişilik bir ekiple burada faaliyet gösteriyoruz. Öncelikle ben izleyicilerimle beraber burada neler yaptığınızı sizlerden dinlemek isterim.
Asıl işimiz üreticilik, endüstriyel mutfak imalatı olarak faaliyet göstermekteyiz. 2010'da başladık. Yeni yeni sıçramaya başladık. Daha yeni adımızı duyuruyoruz. Küçük bir işletmeyiz çünkü.
Şimdi mutfak ekipmanları dediğimiz zaman biraz daha küçük işletmelerin tercih edebileceği ya da bir evin ihtiyacı olan mutfak ekipmanlarını değil de sizler aslında daha büyük kurumların mutfak ekipmanlarını temin ediyorsunuz değil mi?
Evet. Doğrudur. Otellerin, restoranların, kurumların onlara hitap ediyoruz. Onların mutfaklarını yapıyoruz.
Peki ürünler kim tarafından imal ediliyor? Sizin imalatınız mı?
Tamamıyla kendi imalatlarımız. Zaten ustabaşımız da abim oluyor. Tamamen, tamamen kendimiz yapıyoruz.
İşin ustalık kısmında, yani imalat kısmındaki ustalık kısmında da abimiz rol alıyor diyebiliriz burada. Peki burada kaç çeşit ürün grubumuz var? Ürün gruplarımızdan, ürün yelpazenizden de biraz bahseder misiniz bizlere?
Yani ürün yelpazesi bizde çok fazla. 1000'e yakın ürün var zaten. Ama biz bunların hepsini imal etmiyoruz. Daha çok hazırlık gruplarına hitap ediyoruz biz. Makine gruplarını daha çok dışarıdan almayı tercih ediyoruz marka olarak. Servis ağı daha kolay oluyor çünkü onlarda. Durum böyle.
Şimdi bizler Alanya bölgesinden ekran başındaki izleyicilerimize sesleniyoruz ama sizler yalnızca Alanya bölgesinde mi faaliyet gösteriyorsunuz yoksa yakın il ve ilçelerden talepler geldiğinde de yine karşılayabiliyor musunuz? Büyük çaplı teklifler olabilir.
Yani talep olduğu zaman Türkiye'nin her tarafına hizmet verebiliyoruz. Verdiğimiz yerler de oldu. Karadeniz, Ege, Mersin tarafı hepsine gidiyoruz zaten.
Ekran başındaki izleyicilerim de umuyorum ki şu anda zaten yapmış olduğunuz iş ve işlerden görüntülere ulaşıyorlardır ve görüyorlardır ekran başında. Biz elimizden geldiğince ulaştırmaya çalışacağız ama gerçekten çok büyük işler gerçekleştiren bir marka burası. Bunun dışında sanırım üst katımızda biraz daha züccaciye alanı dediğimiz bir alanımız da var.
Yani züccaciye değil de daha çok ekipman oluyor onlar. Züccaciye çünkü ev grubuna giriyor. Otel ekipmanları kısmı var. Restoran, otel, bar ekipmanları var üst katta. Doğrudur.
Yine bu alanda da ama ürün yelpazemizde birçok ürün ve ürün grubu bulunuyor.
Aynen öyle. Yapmış olduğumuz ürünlerin tamamlayıcı ürünleri oluyor zaten. Onlar olmadan zaten olmuyor.
Şimdi sizler biraz daha röportajımın yani açılış konuşmamda bahsettiğim üzere biraz daha turistik bir alandasınız.
Evet.
Turizmin merkezlerinden bir tanesindesiniz. Oteller bu dönemde ülkemiz Covid-19 salgınıyla bir çalkalanma sürecindeyken bu süreçte sizlerin dezenfektasyon konusunda ya da herhangi bir istasyon konusunda çalışmalarınız, faaliyetleriniz de var mı?
Tabii ki her firmada olduğu gibi bizde de mevcut. Biz ama bunları biraz piyasaya göre biraz daha pahalı oluyor. Çünkü bizdeki paslanmaz çelik tamamen. Çalışmış olduğumuz güzel bir tane markamız da var. Onunla da müşterilerimize yardımcı oluyoruz zaten biz.
Burada ekran başında birçok bizi izleyen otel sahiplerimiz, kurum sahiplerimiz var. Kurum sahiplerimiz neden paslanmaz çelik olan bir dezenfektasyon istasyonu kullanmalı sizce? İşin uzmanı sizsiniz. Yine cevabını sizden almış olalım.
Ya uzun ömürlü olduğu için tamamen. Ve bakteri oluşumu çok az oluyor paslanmaz çelikte. Tamamen bundan dolayı tercih edebilirler.
Hem uzun ömürlü hem de bu sadece geçirmiş olduğumuz pandemi sürecini değil, diğer süreçlerde de yani önümüzdeki süreçlerde de uzun ömürlü olarak kullanabilecekleri ömürlük bir ürün. Yine bunların sizlerin vermiş olduğu, temin etmiş olduğu ürünlerin garantileri sizlere ait değil mi? Ne kadar bir garanti süreci sağlıyorsunuz?
2 yıl garanti süresi sağlıyoruz.
Birçok üründe zaten servis konusunda da herhangi bir arıza vesaire konusunda yine gerekli teminleri, servis ağını sizler sağlıyorsunuz.
Doğrudur. En hızlı şekilde zaten müdahale ediyoruz hemen anında. Zaten yakın müşterilerimiz oluyor. Genelde Alanya'dan müşterilerimiz. Alanya'da olanlara gün içinde hemen müdahale edebiliyoruz zaten.
Şimdi 10 yıldır çok güzel bir ilerleyişiniz var aslında. Sektörde isminizi çok güzel duyurmuşsunuz ve çok da güzel ilerleyeceğinizi düşünüyorum kendi adıma. Peki bundan sonrası için sizler ve ekibiniz neler yapmayı hedefliyorsunuz? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Yani benim veyahut da bizim diyeyim öncelikle. Bizim asıl amacımız buradaki iş yükünün il dışına çıkmamasını umuyoruz biz. Şundan dolayı bizim işi daha çok İstanbul, Ankara, Konya'dan firmalar yapıyor. Ve birçok otellerimiz bu firmalarla çalışıyor. Bizim asıl amacımız işlerin burada kalmasını sağlamak ve burada bir istihdam oluşturmak. Tamamen amacımız budur.
Yani aslında ihtiyacı olan ürünleri biraz daha uzak illerden, ilçelerden değil de direkt kendi il ve ilçelerinden, yakın il ve ilçeleri kendi kapsamınıza alarak hem daha kolay, daha hızlı bir servis ağı sağlıyorsunuz hem de ürün imalatlarını buradan yaparak daha hızlı bir teslimat olduğunu düşünüyorum.
Siz daha iyi özetlediniz zaten.
Ben kıymetli bilgileriniz için sizlere çok teşekkür ediyorum Eyüp Bey.
Teşekkür ederiz.
Ekran başındaki izleyicilerimize sizlerin son olarak aktarmak istediği, söylemek istediği bir şeyler varsa kısaca dinleyelim ve röportajımızı sonlandıralım.
Sağlıklı günlerde kalmasını temenni ederiz.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki, efendim Alanya bölgesinde yapmış olduğu, imal etmiş olduğu ürünlerle son dönemlerde isminden sıkça söz ettiren bir uzmanımızla bugün sizleri tanıştırmıştık. Eyüp Bey'le merak ettiğimiz soruların cevaplarını aldık ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz.